2024 tayfa üniversite tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Bir taraftan da ufaktan burs ilanlarını araştırmaya başlayanlarınız var. Şunu söyleyeyim, üniversite kaydı yaptıktan sonra, yani 19-23 Ağustos tarihleri arasında üniversite kaydımızı yaptıktan sonra artık burs başvurularına katılabiliriz. Biz de başvurabiliriz. Bunlardan bir tanesi Türkiye Eğitim Vakfı'nın bursu sevgili arkadaşlar, ki çok sayıda burs ilanı olacak. Ben sizlere bunların sağlam olanlarını, güvenilir olanlarını aktaracağım, başvuru tarihlerini. Türkiye Eğitim Vakfı'nın bursu geçen yıl 2500 liraydı. Bu yıl sevgili arkadaşlar %80 artışla 4500 liraya yükseltilmiş. 4500 liraya yükseltilmiş. Başvuru tarihleri geçen yıl 4-24 Eylül tarihleri arasında idi. Bu yılda muhtemelen yine Eylül ayında başlayacaktır. Dediğim gibi çok sayıda burs başvurusu ilanı olacak ve bunun yanında 2-3 tane video attım bakın bununla ilgili. Dolandırıcıların burs ilanları da olacak. Onlar sizlere WhatsApp üzerinden ulaşırlar başvurursanız. Şunu da unutmayın, resmi kurumlar sizinle WhatsApp üzerinden, burs veren kurumlar WhatsApp üzerinden iletişim kurmuyorlar. TEV geldiğinde onun da ben sizlere nasıl başvuru yapacağımızı, yine aynı şekilde diğer bursların nasıl başvurularının yapılacağını vakti geldiğinde anlatacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.